Oyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sefer birlikte oyundaki tüm eşyaları toplayacağız. Tüm eşyaları kullanacağız. Yani bakmadığımız hiçbir yer kalmayacak. Her şeyi yapacağız. Burada şöyle videoya girelim. Artık videolar hazırlanmaya başladı arkadaşlar. Bunun önüne geçmek için arkadaşlar like atabilirsiniz. Yorum da yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar hype diye bir şey açıldı. Hype de atarsanız çok iyi olur. Hype filan önemli arkadaşlar. Onları lütfen atalım.
No way. Me doing homework.
Çünkü videolar için çok uğraşıyorum arkadaşlar gerçekten.
Me and studying just don't go together.
Bir de en önemlisi de abone olursanız bayağı iyi olur. Şimdi arkadaşlar her şeye bakacağız. Her şeye bakmadığımız şey kalmayacak. Tüm eşyaları toplamak istiyorsak böyle olmamız gerekiyor. Bir tane arkadaşlar speedrun başlangıcı yapalım hemen. Şuraya bakalım. Bez burada çıkmadı bu arada. Burada bu anahtar. Şuradan şey çıkmış mı? O da çıkmamış lan. Hiçbir eşya yok. Aa, bu buradan çıkmış. Tüm eşyaları toplayamıyoruz arkadaşlar. Envanterde o kadar yer yok bildiğiniz gibi. O yüzden kullanabildiğimiz eşyaları kullanacağız. O zaman tüm eşyaları kullanmış oluyoruz. Yani toplamış aynı şey. Şimdi buranın anahtarını buluruz sonra. Bir şeye basalım biz.
I'm coming.
Bir dakika e, video fikirleri falan yazın lütfen. Tüm yorumlarınızı okuyorum. Bir dakika bu oyununu ben çok sevdim ama siz az az izlendi yani. Like falan atmadınız mı arkadaşlar? Niye öyle oldu?
I need to create a smoke screen.
Pu'yu ben çekmek istiyordum. Eski anne çok yavaş. Allah oyun dondu. Heh, tamam. Az daha yakalanıyorduk. Yok lan daha anne oradaymış. Niye yakalanması yakın bile değil.
Oops.
Şurayı da açalım.
Heck has happened there?
Arkadaşlar burada korkmanıza gerek yok. Anne görmüyor. Bunu da yapmamız lazım. Bunu hiç yapmayı sevmiyorum ama.
I hope I don't get caught. I hope I don't get caught.
Ne yapay dengesi ya. Çocuk korkma, bir şey yok.
Was someone here?
Şu sleep mod alalım.
Oh, damn! <laughs> So much smoke! Looks like they didn't notice.
Tamam. Şimdi bir de babanın olduğu yere baksak mı? Bakalım hadi. Sıkıntı olmaz. Şimdi anne zaten sulamaya gider diye düşünüyorum. Buradan bir şey çıkmadı. Akşam oyundaki tüm eşyaları kullanacağımız için bu elimdeki baret midir nedir onu da kullanacağız. Şuradaki şeyi açabiliyoruz. Oha, pil çıktı ilk kez. Alalım. Lan buradan ben ilk kez eşya çıkardım. Normalde açmazdım bu arada tüm eşyaları bulacağım olmasa. Harbiden açmazdım. Ben bilmiyordum lan oradan eşya çıktığını. Çok nadir çıkıyor ha. Sadece pil çıkıyor muhtemelen.
Oho, bunu yapmaya uğraşamam ya. Neyse o zaman sonra tekrardan gelelim. Bu şu kasanın ortasındaki renk de kırmızıymış, tamam. Sarı, bu turuncu. Tamam, bu sarı. Hadi artık bu da beyaz. Şu kırmızı, bu da kırmızı. Tamam. Ne çıkmış ne olursa olsun zaten işimize yarayacak. Araba anahtarı bu arada arkadaşlar, ben bunu yaparken anne de şeye gitti sulamaya. Ama mutfağa bakacak süre kaldı mı bilmiyorum. Yine de geldim. Buradan tahta çıkmış mı çıkmamış. Bir alayım bari, geri döneyim. Allah. Daha zaman varmış ya. Neyse. Baba tuvalete gidiyor arkadaşlar. Bir dakika bu arada üyelikleri açtım ama öylesine açtım. Şu an kimse üye olmaz ama yine de açtım. En ucuz fiyatı yaptım ama arkadaşlar en ucuz fiyat bile benim için pahalı yani öyle. yirmi beş lira en ucuz. Oha baba, öyle şeyler yapmayalım. Geriden geriden zaman yok. Baba kontrol edecek. Kapatın şunu. Oh. Hayır, anahtarı görecek. Nasıl mesaj gelir? Mesaj gelmesin, anahtarı görecek. Mesaja gitme baba lütfen. Baba oğlunu seviyorsan mesaja gitme. Gitmiş ya. Anahtarı görüyor değil mi burada? Çiçeği görüyor yani. Aynı şey. Oh. Biz arabayı falan açarız. Ver lan hadi, baba geliyor baba. Ya anneyi çağırma, anneyi, anne birini yakalar. Bunu alın, baba geliyor, baba geliyor, baba geliyor. Normal modda çok hızlılar. Allah anne ya.
Come on, get to it.
Tamam anne, senin için ekstra hızlı temizleme. Az önce hata sayılmayan bir şeyden öldük yani. Arkadaşlar orada yüzde yüz onu yapmam gerekiyordu. Yoksa baba zaten kontrol edecekti. Ya da aslında belki anahtarı çok hızlı alabilirdik, bilmiyorum. Ama olmadı sonuçta ya. Yani oyundaki her şeyi yapıyoruz yani arkadaşlar. Hem çatıyı yapacağız, hem garajı da yapacağız. İkisi aynı anda açık olacak. Çok garip olacak. Arkadaşlar bu çok uzun sürüyor. O yüzden onu kestim direkt. Oradan da tahta çıktı. Bunları takalım. Şimdi çivi çekici de bulacağız. Aa, çivi buradaymış. Çekici de bulacağız. Burada envanterde yer kalmıyor. Çocuk niye bağırıyorsun? Annenin olduğu yere de bakalım.
Bir şey çıkmıyor lan buradan. Anne gelecek artık. Oho, ama hiçbir şey çıkarmıyor. Lan hiçbir eşya çıkmadı buradan. Gel, kaç kaç kaç.
Come here!
Hayır hayır hayır. Hayır.
Grab the broom and get to it!
Arkadaşlar bakın.
I don't want a single speck of dust left.
Ya böyle bir şey olmaz ya. Bir tane eşya çıksa ben zaten alıp geri dönecektim. Nasıl çıkmaz? Çok saçma bir kombinasyon denk geldi. Zaten önceki bölümde yapamamıştık bunu. Arkadaşlar bu videonun burasından sonra öyle bir dikkatli oynayacağım ki. Baya dikkatli oynayacağım arkadaşlar. Artık her yere baktık, hiçbir şey çıkmıyor. Babaya bakacağız. Şu anahtarı da takalım hemen, yer boşalsın. Oğlum ben kolay olacağını düşünmüştüm. Challenge modda tüm sonları yapmaya çalışan adamım. Bu kadar zorlanacağımızı tahmin etmedim. Ama şanssızlık da arkadaşlar ya, kabul edin. Ampul yes. Zor gözüküyor lan ampul oradayken. Aşağı zannet. Güzel, bana bu, bu eşyalar yeter, eyvallah. Şunu takalım şuraya. Buradan ne çıktı? Çekiç çıktı her zamanki gibi. Şu pili de takalım. Artık çocuk taşıyamıyor. Kolu ağrıdı. Tamam. Şuradaki bizde anahtar var değil mi? Heh. Buradan da uyku hapı çıkmış. Bez de var. Ben bez olayını yapmak istiyorum. İnşallah yakalanmam. Şimdi. Şunu da kullanıyoruz. Tüm eşyalar ya. Geri koyuyoruz. Tamam. Kapatacağım, çalıştıracağım. Işığı kapatacağım. Kapıyı kapatacağım. Buraya saklanacağım alıp. Neden hiçbir bölümde yapamıyorum acaba? Açıl artık. Tam bu sefer yakalanmıyoruz. Yakalanmayız ya. Yeter artık.
Was someone here? I keep thinking something is wrong again.
Tamam şimdi. Anne gitsin artık. Burası tamam. Ama açmayacağım yoksa anne anlıyor. Şarj aletini takalım. Ama ilk önce şifreyi de öğrenip takalım bence. Ben bir şifreyi öğreneyim şu bug'la. Şuradan gidiyorduk, alıyorduk ya. Şu bug'la. Oyun durduruyorum. Kaçmış? bir, üç, beş. Baba tuvalette hızlı olalım. bir, üç, beş galiba.
bir üç beş olması lazım. Ne? yirmi bir on. Oha şansa bak. Mesaj geldi ama baba tuvalette diye. Bu bölüm kazanmamız lazım arkadaşlar böyle bir şeyler olduğuna göre. Arkadaşlar şu an çok iyiyiz bu arada yani. Şu an tüm kaçışlardan kaçabiliyoruz malzemelerimizle. Ama biz tek pili bulamadık değil mi? Yok lan bulduk, flashlight'ı bulduk. Neredeydi flashlight? Orada değil, neredeydi lan? Ben flashlight'ı var ya hiçbir zaman kullanmıyorum çünkü radyo oyundaki en gereksiz şey bence. Şurada da çıkıyordu. Çıkmadı ya. Bir bakayım burada mı yok? Sana tam buradaymış. Tam da iki envanter yerim var. Ve arkadaşlar şu andan itibaren oyundaki tüm eşyalara dokunduk. Abi kullanmamız kaldı. Kullanalım hemen. İlk başta pilleri kullanıyorum. Şöyle. Kullan kullan. Tamam piller tamam. Uyu kapını da kullanmam lazım. Onun için babaya bir mesaj. Anne yapma. Anne yapma. Böyle şeyler yapma. Başarmak üzereyiz. Oh tamam. Kontrole gelmedi baba. Tahtaları da çakmam lazım. Oho. Şunları çakak biz. Oh yeah. Yes. Peki şimdi arkadaşlar ne yapsak? Çatıya çıksak oradan atlayıp mı kaçsak? Ne?
Are you completely stupid?
Hayır. Arkadaşlar yine yapamadık. Yine tüm eşyaları toplayamadık. Arkadaşlar kazandım sayılır ama tüm eşyaları aldım envanterime. Ama kaçamadım evden. Arkadaşlar siz yorumlarda söyleyin kazandım sayılır mı?